Selam. Böyle bir pantolon modelimiz var. Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle elimize temel bir pantolon kalıbı olması gerekiyor. Yoksa da kendiniz çizebilirsiniz. Sayfamda pantolon çizimi var. Temel pantolon. Şimdi ben buraya çizip göstereceğim. Şimdi diyelim ki elimizde böyle bir temel pantolon kalıbımız var. Burası basen çizgisi, diz çizgisi, diz boyu ve burası da paça boyu çizgimiz olduğunu düşünelim. Bu modeli uygulamak için açıkçası yukarısını bilmiyorum, lastikli mi yoksa kemerli mi? Burası normal olacak. Burayla işimiz yok. Sadece burada yapmamız gereken arkadaşlar, şu diz boyu hizası var ya, bakın şu diz boyundan yanlara yaklaşık belki bir 10 santim falan vardır diye düşünüyorum. Bakın şöyle şöyle 10 santim düşünelim. Buradan basenden itibaren 10 santim böyle kenarlara çıkacağız ve buradan paçaya tekrar geri ineceğiz. Bakın. Şöyle kulak veriyoruz. Sadece bu pantolon kulaklı bir pantolon. Hani şu kulaklı elbiseler var ya, onlar gibi düşünün. Sadece bunu böyle yapıyoruz. Bitiriyoruz. Yani modelimiz böyle çok kolay yani. Bunu herkes yapabilir.